Haluk Levent 26 Kasım 1968 tarihinde Adana'nın Yüreğir ilçesinde 9 kardeşin 8.si olarak doğmuştur. Annesinin adı Sabriye'dir. İlk ve ortaokulu Sabancı İlköğretim Okulu'nda okudu. Ortaokul sıralarındaki taklit yeteneği onu tiyatro çalışmalarına yöneltti. Liseyi Adana Atatürk Lisesi'nde okudu. Haluk Levent'in tiyatro faaliyetleri lise yıllarında da devam etti. Liseden sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Mühendisliğini kazandı. Bir yıl okudu fakat devam etmedi. Sonra Ankara Üniversitesi Bilgisayar Programcılığını kazandı. Ancak yine bir yıl devam etti. İkinci yıl ÖTTÜ Fizik bölümünü kazandı. Yine devam etmedi. Bu kez Ankara Üniversitesi Muhasebe bölümünü kazandı. Ancak ısrarla yine devam etmedi ve son olarak Bilkent Üniversitesi Dil Öğretime kaydını yaptırdı. Bu arada ticaretle de uğraşan Haluk Levent, işlerinin iyi gitmemesi üzerine 1992 yılında İstanbul'a geldi. Özellikle Ortaköy'de barlarda çalışarak geçimini sağlamaya çalışan Haluk Levent, 1992 yılının sonlarına doğru ilk albümü Yollarda Bulurum Seni'yi Nokta Müzik'e yaptı ve o albüm 600 bin adet sattı. Bu albümle birlikte tanınan Haluk Levent sayısız hayır konserine çıktı. Buradan elde edilen gelirlerle yüzlerce insana diyaliz ve solunum makinesi aldı. Haluk Levent 2006 yılında Nesrin Yonarlar ile evlendi. 17 Kasım 2014 tarihinde boşandı. 2008 doğumlu Ela Levent adında bir kızı vardır.